Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu video müthiş bir video arkadaşlar. Çünkü benim bu e, arkadaşlar Araf hesabında görevlerimi yaptım. Gördüğünüz gibi şu beş yüz jeton da geldi arkadaşlar. Şöyle çıkış dedim ve buradan beş yüz jetonumuz geldi. Hemen arkadaşlar bu efsanevi star hediyesini açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, ben açmadan önce arkadaşlar bir videoya like atın. Şu an e, abone de olun ama like atın. Like atın ki ben buna bastığım zaman güzel bir şey çıksın. Hadi bir like atın arkadaşlar. Like atın. Belki duruma göre çok güzel bir şey çıkar. Kit çıkar belki, yani çıkmaz ama like attıysanız basacağım. Like attıysanız basıyorum. Bak lütfen atın. Belki güzel bir şey çıkacak. Belki güzel bir şey çıkar. Bak sakın videoyu ilerletme. Şu an bir like'ını at. Evet. Bir arkadaşlık isteği gelmişti arkadaşlar. O da Malik'ti. Malik'ten gelmişti. Şimdi açıyorum. Çok parladı. Ekran. Basıyorum arkadaşlar. Şöyle tuttum. Şöyle tutuyorum. üç. Like attıysanız üç, iki, bir. Bastım ve yıldız gücü. İsterseniz e, like attıysanız çıkabilirsiniz. Arkadaşlar ben böyle bir şey çıkacağını biliyordum ama bir şansımı deneyeyim dedim. Yani bu çıktı. Of ya. Arkadaşlar böyle Brawl Stars videoları gelecek tabii ki de. E, kupa kasma videoları falan da gelecek. Böyle Berat'la beraber, Efe ile beraber falan. Canlı yayın açmayı da düşünüyorum arkadaşlar. E, bir yani bilmiyorum ne zaman açarım. E, canlı yayın açıp arkadaşlar kupa falan e, kasacağım. E, yani kısa zaman içinde bir canlı yayın da açacağım. Maalesef buradan bir yıldız gücü çıktı. Yani buradan yıldız gücü yerine şöyle güzel güzel buradan bana Gray verebilirdin. Sandy verebilirdin. Cordelius. Çok seviyorum arkadaşlar Cordelius'u. Cordelius'u verebilirdin. Yani kit verseydin. Kit de verebilirdin. Kit de verebilirdin. Burada arkadaşlar on iki Temmuz'da da oyuna kutular gelecek. Biliyorsunuz ki. Kutular e, geldiği zaman da tabii ki de video, video çekeceğim. Sizlerle beraber belki kutuda açarım böyle. Çok güzel videolar gelecek yani Brawl Stars'la alakalı. Abone, e, kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya ister like atın ister atmayın. Bu videonun bir anlamı kalmadı zaten. Ama istiyorsanız atın.
Tek isteğim abone olmanız. Kendinize, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Canlı yayın açacağız. Mega kutular videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bir sürü e, kanalımızda kanalımda e, Brawl Stars videoları olacak. Abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.